Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün yanımda Demir var. Hoş geldin Demir.
Hoş buldum.
Bugün arkadaşlar sizlerle smoothie yapacağız. Ee, içeceklerimizi sayıyorum. Limon, Sprite, e, su, ketçap, ice tea ve barbekü sos. Mayonez de ekleyecektim. Ama eklemedim. Acımasızlık olmasın.
Ben kusacağımı düşünüyorum.
Mayonez de sarımsaklı mayonezdi. Kusardık, o yüzden yapmadık. Ee, ben yani bir şey olacağını düşünmüyorum. O yüzden sıkıntı yok. <laughs> Bana bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Neyse, burada çarkımız var. Çevireceğiz şimdi. altı tane var. İlk Demir bas.
Bastım gitti. İnşallah iyi bir şey gelir. Amin.
Evet.
Amin, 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 amin.
Bakıyoruz. Sprite'da mı durdu?
Sprite mı?
Su mu? Su mu? Su mu?
Su.
Su.
Allah'tan kötü bir şey gelmedi.
Bakın su geldi arkadaşlar.
Kötü bir şey gelmedi, ona şükrediyorum ben.
Şimdi suyu sileceğiz buradan. Bir dakika. Su nerede? Şuradan bir dakika kamerayı şey yapmamız lazım.
E kamerayı nasıl sabitleyeceğiz?
Şöyle. Suyumuz burada. Reklam almıyoruz. Reklam almıyoruz.
Reklamlar.
Seninki şu. Yeter bence. Evet. Düzenleme, buradan suyu siliyorum. Sildim, beş tane kaldı. Şimdi arkadaşlar sırada ben. Bakalım.
Bismillah.
Çevirdim arkadaşlar. Ne çıkıyor?
Bismillahirrahmanirrahim. Bakıyorum.
Hayır, limon. Sprite gelsin. Sp Hayır, ketçap değil.
Ketçap geliyor. Uy, ketçap.
Ketçap ne ya?
Ketçaptan nefret ederim ya.
Abi bu ne ya?
İğrenç. Bir de bardağa dökeceğiz, öyle düşünün ya. İğrenç. Yani
Tam ne bir şey olmaz. <laughs> Videonun başına dedim zaten. Bir şey olmaz herhalde.
evet, Deniz'e çok üzüldüm.
Ya abi çok kötü. Bir de acılı ketçap ha.
Iıı, ben zaten ketçap yapıyorum. Yeter yeter.
Ben acı. Hadi bakalım. Demir çevir. Allah'ım inşallah barbekü gelir.
Bismillah.
Amin.
Allah'ım inşallah gelmez. Amin. Amin.
Hadi.
Ay.
Barbekü geliyor.
Ay ay ay.
Ice tea geldi.
Oy.
Ice.
Abi yes be.
Ice tea geldi arkadaşlar.
Yes be.
Şuradan bir dakika Ice tea sileyim.
Bana bu arada da barbekü çıkarsa videoyu saymayız.
Niye?
Barbeküyle ketçap içecek halim yok.
Ha doğru. Öyle bir şey de var.
Ya da içerim. Ya Demir'inki rengi güzel oldu aslında da.
Ben evet.
Bu arada limonumuz da burada, taptaze limon aldık.
Evet. Dolaptan geldi yepyeni.
Dolapta da tazeymiş ha. Dün almış. Sallamasyon.
Evet, like.
Like atın. Bunlar. Hocam bir dakika.
<laughs> Baskıncılar geldi.
Te- Telefonda bir sıkıntı var.
Ne oldu? Evet arkadaşlar, düzelttik.
Şimdi kim çeviriyor, ben mi?
Evet.
Ee, şimdi ben <laughs> çeviriyorum. Allah'ım.
Allah'ım inşallah barbekü gelmez.
Gelmesin zaten.
Bana da gelmesin.
Ya barbekü gelirse içemem ki.
Harbi ya.
Hayır. Tamam, Sprite. Limon mu?
Limon mu Sprite mı?
Sprite.
Sprite.
Ters görünüyor ama anlarsınız herhalde.
Evet.
Orada yine reklam almıyoruz. Dur. Reklam almıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ha, şey bu. Ee, beyaz beyaz bir şey, beyaz bir sıvı. Ya.
Abi.
Ya. Iyy.
<laughs> İğrenç oldu ya. Gerçekten iğrenç oldu ya.
Arkadaşlar şunun rengine bakın.
Ya çok kötü oldu ya. <laughs>
Ya dur şuna Sprite'ı sileyim de. Demir'e barbekü gelirse öldü bu arada.
Niye?
Barbekü veya limon. Sana limon gelirse çok temiz çıkıyorsun ya. Barbeküyü al alır mısın? Kabul eder misin?
Etmem.
Ama ya çok kötü oldu benimkisi.
Benimkisi de çok kötü.
Çok kötü mü? Seninki çok güzel.
<laughs>
Çevirdim.
Üzgünüm ama kabul etmem. Ben de. İyi şanslar diyor bir de.
Allah'ım lütfen barbekü.
Ha, Allah'ım lütfen ben.
Durdu.
Hayır hayır.
Yes!
Ama ben kabul etmem demiştim zaten.
Yes! Hayır, kabul edeceksin barbekü.
Barbekü Allah'ım.
Barbekü.
Hayır.
Bana da limon çıktı o zaman. Abi barbekü sıkıyorum.
Hayır. Çok astık.
Hayır, bendeki kadar sıkacağım.
Lan yeter yeter.
İğrenç bir görüntüsü var. Arkadaşlar
<laughs>
çok ağır kokuyor. O zaman ben de...
Aslında o kadar da
Arkadaşlar sakın bakın. Sakın ailenizden şey yapmıyorsunuz. Burada keseceğim. Göstermek yasak arkadaşlar. Sarı dolar yeriz. Limonumuzu aldık, sıkıyorum.
Çok sıkmayacağım. Benimki güzel koktu bu arada.
Abi abi seninkisi efsane.
Benimkisi çok güzel kokuyor.
Bir de benimkisine bak. Kusmuk.
Arkadaş o telefon. Telefon ölmüş arkadaşlar.
Telefon gitmiş bu arada.
İçiyor muyuz?
Bismillah.
Sen pipetle içeceksin.
Niye?
Ben de pipetle içeceğim.
Tamam da seninkisi daha az ama.
E sende çünkü daha çok sıvı var.
He doğru.
Bak şu kadar su koyduk. Bir de bu kadar ice koyduk.
He doğru. Abi ben bittim bu arada.
Ya benimki daha kötü. Ketçap var.
Benimki daha kötü.
Aa evet aslında suyla barbekü.
Barbekü.
Arkadaşlar videonun başında dediğim gibi bana bir şey olmaz. <laughs> O zaman hadi biz pipetleri alalım. Evet şimdi pipetlerimizi aldık.
Arkadaşlar sağlık sorunları diye açarsam hepsini denizden çıkaracağım kesinlikle.
Hayır senet imzalattım. Seneti getirebilirim. Bakayım dur.
<laughs>
Arkadaşlar öleceğiz şimdi. Hazır mıyız? Demir. Demir. Ee, <laughs> ölmek istiyoruz galiba biz.
Allah ölüyor.
Aa ketçapın kokusu geliyor.
Hayır.
Bak. Oradan kokla barbekü kokusu gelir.
Gelmiyor ki.
Nasıl ya? Çikolata mı kokuyor?
Lan çikolata kokuyor.
Ha elin çikolata kokuyor.
Elim çikolata.
Bu ne kokuyor biliyor musun?
Ne?
Ice böyle barbekü karışımı. Neyse hadi senden başlayalım.
İlk sen. İlk sen.
Direkt tıkıyorum bu arada.
İlk sen.
Ya çok kötü, çok kötü.
Abi.
Ağzıma limon sıkayım içmeyeyim ya. Bak sıkıyorum bak.
E ben de ağzıma limon sıkayım içmeyeyim. Allah Allah.
Eksiymiş. Yok sıkma bırak tamam.
Ben, ben de sıkayım.
Arkadaşlar bu benim son videom olabilir. Size veda ediyorum burada.
Maalesef.
Oh tamam. Şimdi ben içiyorum.
Bismillah. <laughs> Gitti bu arada, gitti.
Oh. Allahu Ekber, bu neydi?
Abi.
Ah, iç. İçeceksin bu arada.
Çok da kötü sayılmaz ha.
Ya ya çok güzel oldu çocuğun ya. Of.
<laughs> O kadar da kötü sayılmaz bu arada abi. <laughs> Ama sağlık sorunları yaşarsam senden çıkarırım, tamam mı?
Ben bir daha video çekemeyeceğim arkadaşlar. O zaman buradan son videomdu.
<laughs>
Hadi görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar ben buradan gidiyorum.
Arkadaşlar ben devam ettiririm. Bu kanal bitmez. Ben kanalıma da e, açıklamadaki linkten abone olmayı unutmayın.